Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere hazırlamış olduğum bir çekiliş programından bahsedeceğim. Elbette internet üzerinden farklı farklı sitelerde çekiliş yapılabilmektedir. Fakat kendi kullanıcı adınız ve şifrenizi bu sitelere girerek çekiliş kazananları belirtmektesiniz. Bu nedenle bu yöntem pek güvenilir olmamakta. Ben de sizler için Excel üzerinden bir çekiliş programı oluşturdum. Kendi programınızı bu video sayesinde ücretsiz bir şekilde oluşturabileceksiniz. Bu çalışmayı yaparak ya da paylaştığım link üzerinden çalışma dosyasını alarak hızlıca kullanıma geçebileceksiniz. İndir ve çalıştır mantığıyla kolayca çekilişler yapabileceksiniz. Video içerisinde kullandığım kodlamaların detaylarını da paylaşacağım. Dilerseniz kendi formatınızı da anlattığım yöntemle oluşturabilirsiniz. Hazır bir şekilde bu formata ulaşmak isteyen takipçilerimiz ise videonun altında paylaştığım link üzerinden formatı alabilecekler. Göndereceğim çalışma dosyası ile hiçbir kurulum yapmadan çalışmaya da böylelikle erişebileceksiniz. Herkes kendi programı ile Instagram ya da başka sosyal medya hesapları, platformları üzerinden oluşturdukları çekilişlerini kendileri yapabilecekler. İstediğiniz kazanan kişi sayısını ve yedekler sayısını gireceksiniz. Daha sonra butonlara tıklayacak ve çekiliş de yapılmış olacak. Örneğin hazır bir liste kazanan kişi sayısını belirlediğimiz hücreye giriş yapıyorum. Enter dedikten sonra kazananları belirle diyorum. Gördüğünüz gibi 5 kazanan kullanıcı adı listemiz oluştu. Aynı şekilde yedekler listesi için yine aynı kişi sayımı belirliyorum ve Enter dedikten sonra bu defa yedek listesi belirle butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi yedek listemizde belirlenmiş oldu. Peki bu çekiliş listesini nasıl hızlıca tek bir butonla oluşturabiliriz? Bu çalışmada bunu da gerçekleştirebileceksiniz. Böylelikle hiçbir platforma kullanıcı adı ve şifrenizi vermeden kendi programınızla çekilişlerinizi yapabileceksiniz. Yorumlar üzerinden yapılan çekilişlerde bildiğiniz üzere bazı katılım şartları oluyor. Belirli bazı şartlara bağlı olarak otomatik çekiliş listesini de bu formatta tek bir butonla oluşturabileceksiniz. Çalışma listesi oluşturma sayfasında şartlarımız mevcut. Videonun detaylarında bundan bahsedeceğim.
Şimdi hazırsak formatın nasıl çalıştığına göz atalım. Yorumları kopyaladığınızda bildiğiniz üzere kullanıcı adı haricinde profil resmi, paylaşım süresi, beğenme, yanıtla gibi satırlarda gelmiş oluyor. Bu formatta oluşturduğumuz kurallarla bunları hariç tutarak ve çekiliş kurallarını da kriterlere ekleyerek bir buton oluşturduk. Çekiliş listesini belirle butonuna tıkladığımızda gördüğünüz gibi sadece kullanıcı adları ve çekilişe hak kazananlar filtreleniyor. Örnek olarak çekiliş kurallarını dediğim gibi video detaylarında bahsedeceğim. Şimdi kazanan ve yedek belirleme sayfasına gelelim. Burada öncelikle az önce yaptığımız çekilişi temizleyelim. Gördüğünüz gibi tüm liste kazanan ve yedekler listeleri temizlenmiş oldu. Şimdi çekiliş listesi oluştur diyelim. Gördüğünüz gibi az önceki çekiliş listesi oluşturma sayfasında yer alan kullanıcıları buraya çekmiş olduk. Böylelikle hem çekiliş listesini oluşturabiliyor hem de kazanan ve yedekleri bu formatta belirleyebiliyoruz. Dilediğiniz sayıda da bu çekilişleri gerçekleştirebilirsiniz. Kazanan ya da yedek liste kişi sayısı çekiliş listesinin üzerinde ise hata alıyoruz. Şimdi bir sayı girişi yapalım. Tekrar kazananı belirle diyelim. Gördüğünüz gibi hata almış olduk. Böylelikle kullanıcıya bağlı hatalı girişleri de önlemiş oluyoruz. Hazırsanız formatımızın detaylarına videomuza devam edelim. İlk olarak çekiliş listesi oluşturma sayfasından başlayalım. Liste başlığında gördüğünüz üzere kullanıcı adı haricinde kullanıcı adının profil resmi, kullanıcı adı, yorumu ve beğenme yorum yapma tarihleri bilgileri satır satır yer alıyor. Instagram gönderinize gelip yorumlar kısmına bu şekilde yorumları kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Gördüğünüz örnek satırlar oluşuyor. Şimdi burada çok fazla elememiz gereken satırlar mevcut. Ben de bu satırları belli gruplara ayırdım. İlk olarak profil satırı. B sütununa bu başlığı yazdım. Şimdi formülü inceleyelim. İlk elemek istediğimiz profil resmi satırları bu nedenle bu formülü ile, bul formülü ile o satırın içerisinde profil kelimesi geçiyor mu diye kontrol ediyorum. Daha sonra eğer formülünü başına ekliyorum. Yani diyorum ki eğer geçiyorsa 0 yazdır. Burada büyüktür 0 dememizin sebebine gelelim. Bul formülü bildiğiniz üzere o kelimenin olduğu karakter sayısını içerir, verir. Karakter sayısını veriyorsa sıfırdan büyük demektir. Ben de bu nedenle sıfırdan büyükse 0 yazdır diyorum. Bu başlıklarda şu mantıkla gideceğiz. Sembolik mantıkla, yani 0 yanlış, 1 ise doğru. 1 doğru mantığı ilerlemiş olacak.
Şimdi profil kelimesi geçen satırları çekiliş listesine almak istediğimizi ve bu satırları buluyoruz ve bunlara 0 diyoruz. Son olarak formülde eğer hataysa, yani profil kelimesi geçmiyorsa değer hatası alıyoruz. Bu da 1 olur. Yani bu satırı diğer koşullarımızda sağlarsa almak isteyebiliriz. Şimdi diğer başlığımıza gelelim. Burada beğenme satırı yer alıyor. Gördüğünüz gibi her bir kullanıcının son satırında beğenme süresi gibi bilgiler yer alıyor. Hepsinin ortak noktası beğenme kelimesi olduğu için koşulumuza bu defa beğenme kelimesini yazdık. Beğenme kelimesi geçen satırlara yine 0 demiş olduk. Formül uygulandığında gördüğünüz gibi beğenme olan satırlar 0 olarak gösteriliyor. Bir sonraki başlığımız ise yanıtla başlığı. Bazı satırlar beğenme değil yanıtla olarak görünür. Burada gördüğünüz gibi beğenme yerine yanıtla bulunuyor. Bazılarında da sadece beğenme olabilir diye iki ayrı başlıkta gösterdik. Bu formülümüzde de koşulu yanıt olarak belirttik. Yine gördüğünüz gibi içerisinde yanıt olan satırlar 0 değerini döndürdü. Şimdiki başlığımız boş satır. Bazı satırlarımızda gördüğünüz gibi veri yok. Bazı satırlar bu şekilde kopyalarken boş boş da gelebiliyor. Bunları da çekiliş listesinden hariç tutmak için belirlememiz gerekiyor. Bu belirlemeyi bu defa bağ değer dolu say formülü ile yaptık. Hücre doluysa 1, boşsa 0 değeri dönecek. Gördüğünüz gibi boş satır 0 olarak gelmiş oldu. Artık bu satırların hepsini 1 olarak filtrelersek sadece kullanıcı adları ve yorumları kalacak. Şimdi filtreleyelim tek tek. Bütün başlıklarda da 1 olarak filtreleme yapıyorum. Gördüğünüz gibi tüm satırlarda kullanıcı adları ve yorum yer alıyor. Şimdi kurallarımıza gelelim. Bu çalışmada genel olan kurallar sağ tarafta bir açıklama olarak belirlendi. Her bir kişi tek yorum yapmalı, birden fazla yorum yapan kullanıcı çekilişe katılamayacak. Yorumlarda iki kişi etiketlenmeli, sadece iki etiket yapan yorumlara sahip kullanıcılar çekilişe katılacaklar. Sadece emoji ya da kişi etiketlemesi yapılmayan yorumlar geçerli değildir.
Listede gördüğünüz gibi sadece emoji yapan, kişi etiketlemesi yapmayan ya da yeterli kişi etiketlemesi yapmayan kişiler mevcut. Şimdi bunları belirleyelim. Öncelikle kaç kişi etiketlendi başlığına göz atalım. Etiketleme et işaretiyle yapıldığı için kelime uzunluğunu buluyoruz. Ardından yerine koy formülü ile et işaretini bu metinden kaldırıyoruz. Kaldırdığımız halinin uzunluğunu ana kelimeden çıkardığımızda kaç tane et işaretin olduğunu, yani kaç kişi etiketlendiğini bulmuş oluyoruz. Gördüğünüz gibi örneklerde de kontrol ettiğimiz üzere et işareti olmayanlar 0 ve 1 ya da 2 olanlar da sayısına göre hücrede belirtildi. Bu formül ile iki kişi etiketleyen kullanıcıları bulabileceğiz. Şimdiki başlığımız ise satır durumunu belirtecek. Yani satırımız kullanıcı adını mı belirtiyor, yorumu mu belirtiyor ya da her ikisi değilse geçersiz satır olarak döndürüyor. Bunun ayrımı için filtreleme esnasında şöyle bir detay belirledim. Gördüğünüz gibi kullanıcı adı ve yorumların ortak kümesi aslında B'den E'ye kadar olan sütunlardaki başlıklarımızın sonuçlarının 1 olması. Biz de koşulumuza bu 4 değerin toplamının 4 olmasını eklersek ayrıştırma yapabiliriz. Peki bu iki kullanıcı adı ve yorum başlığını nasıl ayırırız? Onu da şu şekilde bir ayrıntı ile belirledim. Listeyi incelediğimizde kullanıcı adları tekli satırlarda bulunuyor, yorumlar ise çiftli satırlarda. Gördüğünüz gibi kullanıcı adları 3, 7, 11. satır şeklinde ilerliyor. O zaman formüle bir de satırı bulup eğer tekse koşulunu da eklersek kullanıcı adı satırlarını bulabiliriz. Değilse yorum yaz diyoruz. Bunların hiçbiri değilse geçersiz satır oluyor. Yani fazla satırlarımız. Şimdi bir sonraki koşulumuzu görelim. Kullanıcı bazlı yorum sayısı kurallarda gördüğünüz üzere her bir kişi tek yorum yapmalı demiştik. Bunu belirlemek için eğer say formülünü kullanıyoruz. Kullanıcı adı yazan satırlarda formülü uygula koşulunu ekleyerek A sütununda kullanıcı adının kaç kere yer aldığını say diyoruz. Eğer koşula uymuyorsa yine geçersiz satır olarak döndürüyor. Şimdi tüm koşulları birleştirerek çekiliş listesini belirleyelim. Çekiliş listesini belirleme hücresine gelelim ve formülümüzü inceleyelim. B ve E sütunları arasında yer alan başlığımızdaki verileri satır durumu başlığında elemiştik. Daha sonra kullanıcı bazlı yorum sayısı ile tek bir kullanıcı yorumu yapanları da belirtmiştik. Diğer çekiliş kuralımız ise yorumlarda yer alan etiket sayısıydı. Etiket sayısı da F sütununda bulmuştuk. Şimdi bu iki koşula bakarak ana listemizi belirleyelim.
Ayrıca listeyi belirlerken yorum satırlarını değil, sadece kullanıcı adı satırlarını almalıyız. Kuralımızı da buna göre bunu gözeterek oluşturduk. Formülde ilk olarak H sütununa bakıyor. Kullanıcı yorum sayısı 1 ise al diyoruz. Ayrıca ikinci koşulumuz 1 altındaki satır yani F4 değeri. Kişi etiketleme sayısı 2 ise al diyoruz. Bu iki sayısını kullanıcı girişine bağlı olarak değiştirebiliriz. Çekiliş kurallarında etiketleme sayısı 3 ise bunu 3 olarak değiştirebilir ya da formülü şu şekilde de düzenleyebiliriz. Minimum 2 dediysek eğer eşittir değil de büyük eşittir işaretini ekleyebiliriz. Kurala bağlı bu formülü değiştirebilirsiniz. Şimdi noktalı virgülden sonra eğer bu iki koşula uyuyorsa çekiliş listesine ekle, uymuyorsa geçersiz satır yaz diyoruz. Yorum satırlarımızda kullanıcı bazlı yorum sayısı geçersiz satır olarak belirlendiği için böylelikle otomatik olarak sadece kullanıcı adlarını listeye almış olduk. Şimdi butona tıklayalım. Gördüğünüz gibi bir tıkla uygulamış olduğumuz formüller sonucu listeyi hazırlamış olduk. Dilerseniz listeyi değiştirmek için tüm filtreleri de bu butonla temizleyebilirsiniz. İsterseniz bu iki butonun yer aldığı kodları da inceleyelim. Sayfada sağ tıklıyorum ve kod görüntüle diyorum. Modül 2'de bu sayfa için oluşturmuş olduğumuz kodlarımız bulunuyor. İlki çekiliş listesi belirleme butonuna atadığımız filtrele çekiliş listesi kodlaması. Burada öncelikle çalışma sayfası belirliyoruz. Daha sonra I sütununda bulunan verilerin son satırını belirliyoruz. Her bir çekilişte farklı yorum sayısı olacağı için son satırımızı her defasında tekrar belirlemesi gerekiyor. Daha sonra eğer sayfada filtre kalmışsa auto filter modu temizleme diyoruz. Yani false yapıyoruz. Şimdi artık I sütununda filtreleme yapabiliriz. I sütunu çekiliş listesini belirlediğimiz sütunda burada çekiliş listesine ekle olan satırları filtrele komutu veriyoruz. Son olarak panoyu temizle diyor ve kodu oluşturduğumuz butona atıyoruz. Bu kodları videonun akıcı olması için tek tek tekrar yazmıyorum. Burada videoyu durdurarak dilerseniz kodları inceleyebilirsiniz. Bilgisayardan videoyu açtığınızda kodlar ayrıntılı bir şekilde görünmekte. Şimdi butonu nasıl atadığımızı kısaca gösterelim. Yeni bir buton ekleyelim hızlıca. Ekle sekmesine geliyorum. Bir şekilde seçiyorum. Belirlediğim hücre aralığında oluşturuyorum. Daha sonra metnimi giriyorum. Liste dedim. Şimdi şeklin üzerine gelip sağ tıklıyorum.
Ardından aşağılarda makro ata seçeneğine gelip tıklıyorum. Burada karşımıza oluşturduğumuz kodların isimleri çıkıyor. Bizim ilk incelememiz filtreleme üzerineydi. Seçimi yaptıktan sonra tamam diyorum. Gördüğünüz gibi butona kodumuzu atadık. Üstteki buton ile aynı komutla çalışıyor. Buton oluşturmayı da gösterdiğimize göre bir sonraki kodumuza geçelim. İkinci butonumuz tüm filtreleri temizleydi. Bunun için filtreleri temizle kodu mevcut. İlk olarak klasik çalışma sayfasını belirliyoruz. Daha sonra auto filter modu false olarak belirtiyoruz. Gizlenmiş satır varsa tüm satırları da göster dedikten sonra kodu bitiriyoruz. Gördüğünüz butona da kodumuz atandığı için tıklamamız ile birlikte tüm filtreler temizlenmiş oluyor. Şimdi bir alttaki koda gelelim. Bu kodumuzu kazanan ve yedek belirleme sayfasında yer alan çekiliş listesi oluştur butonu için yazdık. Filtrelediğimiz çekiliş listesini bu butona tıkladığımızda çekiliş listesi kullanıcı adı başlığına yapıştırıyor olacak. Aslında bu kod filtrele koduyla bir yere kadar aynı. Farklı olarak iki çalışma sayfası belirliyoruz. Kazanan yedek çalışma sayfasını da tanımlıyoruz. Daha sonra filtreleme kısımları aynı devam ediyor. Asıl ihtiyacımız olan verilerin kopyalanması. Ama filtrelenen alanın değil, kullanıcı adlarının olduğu sütunun kopyalanması gerekiyor. Bunun için copy koduna filtreleme alanını belirledikten sonra offset komutuyla 8 sütun geri giderek kopyalama yap demiş oluyoruz. Son olarak kopyaladığım verileri B3 satırından başlayarak bu kodda yapıştır diyoruz. Şimdi butonumuza tıklayalım. Gördüğünüz gibi çekiliş listemiz belirlenmiş oldu. Artık son aşamamız olan kazanan ve yedek listesini belirleme kodlarını inceleyelim. Bu kodlarımız modül 1 sayfasında yer alıyor. Modül 1'e gelelim. İlki kazananları belirle. Burada ilk olarak önceki kazananlar listesini sil diyoruz. Bu butona tıklamayla birlikte önceki listede silinmiş olacak. Ardından çekiliş listesinin bulunduğu hücre aralığını belirliyoruz. B3'ten başlayarak son satırı buluyoruz ve belirliyoruz.
Daha sonra kazanan sayısı ve kazananların hücre aralığını belirtiyoruz. Kazanan sayısını kullanıcı girişine bağlı olarak değiştirebilmek için H6 hücresine bir kutucuğumuz bulunuyor. Burada dilediğimiz sayı girişini gördüğünüz gibi yapabiliyoruz. Alt satırda ise kazananlar listemizin F6 hücresinden başladığını belirtiyoruz. Daha sonra kazanan sayısının listeden büyük olmaması için kontrol ekliyoruz. Eğer büyükse hata mesajı ver diyoruz. Son olarak da artık for döngüsü ile kazanan adet kadar kazanan isimleri random olarak belirliyoruz. Ve yine çalışmamıza gelelim. Gördüğünüz gibi kazanan sayısı girip kazanan belirle butonuna bastığımızda random olarak kişiler belirlenmiş oldu. Yedek belirleme butonu da aynı mantık ile çalışıyor. Yine aynı mantık ile kazanan listesi hariç tutularak girilen yedek sayısı kadar kullanıcı adı belirtiyor. Bu şekilde kişi sayısı girdikten sonra yedek listesi belirle diyoruz. En altta tüm çalışmayı temizle butonumuz bulunuyor. Bu butona tıkladığımızda liste kazanan ve yedek listesi gördüğünüz gibi temizleniyor. Kısaca kodu inceleyecek olursak burada tek tek aralıkları belirtiyoruz ve bu aralıkları Clear Content ile temizliyoruz. Evet arkadaşlar, çekiliş kazananlarını belirlemek için oluşturduğumuz program bu şekilde. Bu çalışma ile kendi çekilişinizi kendiniz yapabilirsiniz. Videonun başında da dediğim gibi bu çalışmaya sahip olmak için videonun altındaki linki ziyaret edebilirsiniz. Videomuzun böylelikle sonuna geldik. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz eğer beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Göstermiş olduğunuz ilgi sonucunda artık katıl butonumuz aktif hale gelmiş oldu. Videonun aşağısındaki link üzerinden katıl butonu ile bizlere destek verebilir, üyelerimize özel ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Ayrıca yorumlar bölümüne geri bildirimlerinizi veya başka Excel hakkındaki sorularınızı da bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.